Remzi Babutcu İskilip'te tam altmış yedi yıldır urgancılık yapıyor. Merhaba Remzi amca.
Merhaba efendim. Evet. Evet.
<laughs> Remzi amca, altmış yedi yıl ortalama bir e, insan ömrü kadar.
Evet. Evet, altmış.
Çok uzun bir süre değil mi?
Tabii tabii. Evet. Çocuklukta başladım babamın yanında. Babamın yanında işte devam ettiriyoruz bunu.
Hı hı.
İşte emekli olduk. Geçen sene işi bıraktım.
Emekli oldun. Urgancılıktan mı emekli oldun?
Urgancılıktan emekli oldum.
Hı hı.
altmış şey doksan altı yılında emekli oldum.
Hı hı.
İşte bir daha da yapmıyorum artık.
Hı hı.
Ondan sonra işi bıraktım. Kaymakam Bey de çekim yapacağız dedi. Dükkana ötebelleri tak dedi.
Hı hı. Şimdi gelenlere böyle gösteriyorsun, yaptığın e, işi icra ediyorsun, gösteriyorsun.
Götürdüm taktım. E, tabii öyle. Evet evet. Kolaylık gösteriyor herkese yani.
Hı hı.
Bir hatıramız kalsın.
Hı hı. Tabii ki.
Evet.
Remzi amca, urgan nedir?
Urgan kendirden olan, bunun ham maddesi kendir. Vezirköprü'den getiriyoruz. Gümüşhacı köyünden getiriyor mesela. Taşköprü'den, Kastamonu'nun kazası.
Hı hı.
Buralarda bulunuyor bunun ham maddesi.
Hı hı.
İşte çocukluktan beri bunu devam ettirip bu, bu zamana kadar geldik böyle.
Kaç yaşındasın şu anda Remzi amca?
yetmiş sekiz. yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz yaşındasın.
Evet.
altmış yedi yıl yapmışsın bu mesleği.
Evet tabii. on bir yaşımda hevesliydim bu sırrı belime on bir yaşımda soktum.
Hı hı.
Böyle babamla beraber. Tabii çocuklukta okula gittik. Dördüncü sınıftan ayrıldım. Dükkan açtık işte dükkanda burada yaptık. Üç gün burada yaptık. Dört gün dükkan açtık. Orada sattık yaptıklarımızı. O zaman satış çoğudu. Bizim burada beş altı tane tezgah vardı. Urgancı tezgahı. İskilip'te vardı on on beş tane böyle.
Şimdi tek mi kaldın sen burada?
Bir de bir sakallı bir adam daha, o da yapıyor.
<laughs> Sakallı adam adı yok mu?
He. Boş ver adını.
<laughs> Remzi amca, bu urganlar ne işe yarar?
He. He, efendim.
Ne de kullanılır?
Bu urgan işte hayvanların odun çekmeye, ekin çekmeye, sırtında yük çekmeye bunlar da kullanılıyor mesela. Ee, harman zamanı halat tabii, tabii.
Halat yani, bildiğimiz halat bunlar.
Şimdi kanıya sap yüklüyorlardı. Hani ekim saplarına sap denir. Onu urganı ata üstüne ondan getiriyor. Kamyonlara kullanıyorlardı. Şimdi naylon çıktı. Sonra patos çıktı. Ondan sonra biçer çıktı. Şimdi kanıya muna işte bir tarlada biçerle alıyor. E, Ambarına dolduruyor, alıyor, götürüyor mesela. Ama ofise, ama pazar yerine. Şimdi urgana hacat kalmadı.
Urgana gerek yok şu anda.
Kalmadı. Şimdi mesela besi, e, tosunlar, danalar besliyorlar. Onların boynunda da zincir, besi damlarında. Yıllarda kullanmıyorlar şimdi.
Hı hı.
Şimdi bunlar öldü işte bir kendir kendir diye bir arada bir merkep beygir kullananlar, onlar bir arada geliyorlar.
Hı hı. Senden mi alıyorlar?
Benden alıyorlar. Ondan sonra işini görüp gidiyor adam. Hani artık biz bir tarihi bir adam olduk yani bizi arada. He, bunu yapan yok başka.
Yaşayan tarihsin sen.
Evet. Üzerine sarmasın. İşte
Nasıl, yapım aşamaları nasıl? Baştan bir anlatır mısın bize Remzi amca?
bu yalnız olmuyor bir şey. Bu hemmal iki, iki üç kişi. Ben bunu bir adam oldum mu şimdi ancak bunu ağacına mucuna kendim yalnız yapabiliyorum. Ondan sonra ağacına yapabiliyorum. Yani biz hanımına çok beraber yaptık bunu eski ikimiz. Eskiden dört beş kişi olmayınca yapılmazdı. Tabii o zaman mal çok çıkıyordu. Haftada elli yüz kilo mal çıkıyordu. Şimdi ben iki kilo ip aramıyorum ben gündüz burada mesela. Adam olmayınca. Çalıştık hanıma, hanım öldü. Eskiden urgancıya, mutafa, ekmekçiye kız vermezlerdi. Urgancı çark çevirttirecek, bu çarkı çevirecek geline. Ekmekçi ekin çaladı, çalhatacak kalburla. Mutaf da kıldarağında darak daratacak.
Hmm.
Ee, kılı yani ondan sonra vermezler.
Eşine bunları yaptıracak yani.
Ve he, tabii gelini vermezlerdi. Bizim kızımıza bu işleri tuttururlar diye. Evde esir ederler diye.
Hmm.
Ondan sonra şimdi ben bu çarkta
Sen iyi bulmuşsun o zaman, evlenebilmişsin o zaman.
İşte o zaman sanatta bir değer vardı millet. Sanatı var mı? Kolunda bileziği var derlerdi. Kolunda. Şimdi, şimdi ben ben çevirttirmedim.
Altın bileziği değil mi?
Bunu da eğerdim. Adama gerek kalmadı benim bunu da eğerken. Şimdi buraya böyle teller, tel deriz biz şuna. Telleri yığardım. Hanım ikindine gezer gelir mesela. Gel şu telleri kaldıralım. Bir yarım saat, bir saat burada bir çak çevirir. Bir çıkrığı çevirir. Atar şuraya böyle. Ondan sonra şöyle urganı yapardım, bakardı. Şu ellerin mezardan dışarı koymak lazım derdi. Urgana bakardı. Şu ellerin dışarıda kalmalı mezardan derdi, öyle derdi. Bu ağaçlarla iş yaparken bu akıldan sen derdi bir yere bir artı niye olmadın başıma karartı olacağına derdi rahmetli. Yani bu ağaçlara iş tutturdum. Ağaç iş tutar mı? Şöyle bir iş ya buna ya. Şimdi oraya hat döşüyorsun, bir şeylere diyorsun. Hani adam adamın göreceği işi o. O ağaçlar görüyor mesela.
Sen e, bazı aletler ürettin yani.
E, tabii tabii.
İnsan yerini tutan aletler ürettin.
E, ya bak ya öyle. Yani yaptık çattık işte, hanım da öldü, vefasızmış.
Başın sağ olsun amcacığım.
Sağ ol. Ondan sonra yine işte arkadaşlar bazı bir çeşit bulundurmak, yapmak için bir komşudan biri, bir çoluk çocuk, bir kadın mı çağırıyorum, geliyor yardım ediyorlar onlar da bana.
Hı hı.
İşimi görüyorum. Hani zaten satış da yok hani.
Hı hı. Olduğu zaman da yardıma birileri geliyor.
E, oldu o zaman. E, hem, e, bir çeşit bozuluyordu işte. E, geçen sene de on ikinci ayın yirmi ikisinde de işi bıraktım ben zaten.
Hı hı.
Ondan sonra maliyede. Zaten maliye bize dillik vermedi.
Canın sıkılıyor mu böyle e, urgan şu anda yapmıyorsun? Canın sıkılıyor mu Remzi amca?
Yok, yok ben şimdi bu arkadaş dört beş tane benim böyle arkadaşlarım var. Kimisi bankacı, kimisi emekli başçavuş, kimisi öğretmen, müdür mesela. Benim dükkana oturuyor, orada tepsi yapıyor, çay demliyor, yiyor, işi yok. Üç günü oradayım. Mesela dört gün. E, üç günde burada evimde yemeğimi yapıyorum işte. Ondan sonra buralara bir evin işi gücü oluyor onlarla uğraşıyorum. Bu hat öldürüyorum. Elimi kulağıma atıyorum, türkü çağırıyorum. Ben bosana bir...
Bize de söyler misin şimdi?
He, söylerim tabii.
Söyle o zaman Remzi amca, neşelenelim biraz.
He, he, he. He. Kanaryam güzel kuşum, ben sana vurulmuşum. Kanaryam güzel kuşum, ben sana vurulmuşum. Seni çok sev... Yanıldım. <laughs>
<laughs> Zararı yok Remzi amca, zararı yok.
Kestin mi? Devam edeyim.
Kestik.
He, he, aklıma gelmedi.
<laughs>
Sana kalbim dedim o.
Ağzına sağlık Remzi amca.
Ya, ya.
Çok güzel söyledin.
Bak, he.
Maşallah diyorum sana.
Başka da söyleriz ha. He, he, he.
<laughs> Çok güzel.
He, istersen bir de eskiden Ayvalık'ın Karadaş'ını söyleyeyim bak.
Ayvalık'ın
Karadaş'ı.
Sö- Hı.
Ayvalık'tan çıktım yayan. Yani.
Heh, başla.
Devam mı? Ayvalık'tan çıktım yayan, dayan ey dizlerim dayan. Emin atta kendim yayan, uyan Hacı Bey'im uyan.
Alkışlıyorum seni Remzi amca. Çok güzel söyledin.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Çok teşekkürler. Yalnız ben bu türküyü duymadım daha önce.
Bunlar eski benim şeyde var bu.
Senin arşivde mi var?
Ürgüp, Ürgüplü Refik Başaran'ın bu.
<laughs>
Plaklardan gitmiyor. O zaman benim tele, telefonda var benim bu.
Öyle mi?
Ya bak.
<laughs>
Müdür bey, bulabilir misin? Bak. Hani ben hiç durmam.
Sen çalışırken de mi söylüyorsun böyle?
Böyle söylerim ben. Hatta Hamiyet Yüceses'in o onlara da şeyi söylediydim.
Maşallah amcama.
Kalbime hasretin zehri döküldü. Onlarda da. Ondan sonra o Ankaralı bir şey vardı. Kurt Cemali vardı. Onun türkülerini söyledim. He.
Remzi amca bakayım eline. Bu nedir?
Bunlar deri, hüsük bunlar. Bunlar kendir elini yer bunu takmasan.
Hı hı. O e, şey zarar vermesin diye ellerine bunu takıyorsun.
Tabii ellerin, evet.
Böyle.
Hı hı. Bununla çalışıyorsun.
Tabii böyle bununla, bu olmayınca çalışamam.
Bir de çıkrığım var.
Evet, böyle.
Başka ne alet kullanıyorsun urgan yaparken?
İşte işte bunlar kendir işte sırrı belime sokuyorum, böyle eğriyorum burada.
Hı hı. Bir de sırığım var, beline koyuyorsun.
Hem, he, tabii. Geri geri gidiyorsun böyle, böyle doğru geliyorsun öyle.
Hı hı. Remzi amca spor da yapmış oluyorsun aynı zamanda, değil mi?
Tabii kol bacak hareketleri oluyor böyle.
Hı hı.
He, çok faydası var bunun mesela çalışmanın. Ben hareketli bir insanım. Ben yani bir, toruna su büzmedim, açık ardımı ya fırlayıp geldim, alıp geliyorum kendim mesela. Suyu getirmedi diye.
Hı hı.
Öyle işte.
Canın tez senin.
Te, tez canlıyım ben.
E, bu yaptığın meslekten olmasın sakın.
Ya işte Allah'ın verdiği bir huy, ahlak, ahlak bu her insanda olmaz. Benim babam da, he, babam, benim babam da çok sert idi.
Dinçsin yani.
Öyleydi.
Hı hı.
Biz beş altı kardeşidik. Hep urgancıydık böyle. Birisi gitti Kayseri'ye yerleşti. Orada şeker fabrikasından emekli oldu.
Hı hı. Remzi amca, şimdi e, yaparken urganı ilk neyden başlıyorsun? Kendiri aldın.
Evet.
Ne yapıyorsun önce?
Kendiri, kendiri al, alıyorum.
Tarıyor musun?
Kendiri bu tura deriz. Vurma. Onu tokmağla dövüyoruz onu.
Hı hı.
Yumuşatıyoruz tokmağla. Ondan sonra açıyorsun, silkeliyor, tozu toprağı şey diye mesela ucunda böyle tasma, kalın tasma varsa taraktan geçiriyorsun, tarağı yardırıyorsun ucunu. Hani telleştiriyorsun mesela.
Hı hı. Hı hı.
Hani bir saçın keçe olup da bir tane tane düşmesi var.
Hı hı.
Keçe eğrilir mi? Eğrilmez. Öyle. Ondan sonra işte sırığa dahıyorsun, burada eğriyorsun. Telleri yığıyorsun. Ondan sonra üçünü dördünü yan yana getiriyorsun. Ondan sonra on ikisini, on altısını, sekizini yan yana getiriyorsun böyle muhtelif.
Kalını var, incesi var.
Kalın tabii kalını var işte. Şimdi şu üç katlı. on iki kat şu. Şu da sekiz kat olacak. Şimdi bunu ben hazırladım.
En fazla e, kaç katlı oluyor?
on altı kat olur bizde.
on altı kat.
on altı işte. Şimdi, şimdi ondan motor urganı yapıyorduk kalınca.
O neyi de kullanılıyor?
Böyle kanı urganı yapıyorduk. Kanıları vardı eskiden. Onlar da kullanıyorlardı. Şimdi daha iyi sağlam olsun diye beygire yapıyorduk. Daha ince çekiyoruz. on altısını mesela. Muhtelif ebatta yani kalınlıklarda oluyordu urganlar böyle.
Çıkrığı da mı sen yaptın çıkrığını?
Şıklık usta yapma da bu kırıldı da ben tamir ettim bunları şu kasnaklarını yeniden yaptım.
Kaç yıllık çıkrığın?
Bu bek bu amcamın oğlundan kaldı. Bu oy verdi bana hediye.
Hı hı.
Çok eski bunlar.
Hı hı.
Yani ben yaşını tuşunu bilmiyorum. Ta babadan kalma.
O kadar eski yani.
Eski eski. Öyle. İşte şunlar kendim, kendim yapıyorum tamirini.
Bozulunca da sen yapıyorsun, onarıyorsun. Hı hı.
Yani bunu yapacak ustası da yok şimdi.
Usta kalmadı tabii.
Kalmadı, yok yok. Hep. Bunları bak. Şunların çengellerini bile çoğunu ben kendim yaptım şöyle.
Ne düşünüyorsun Remzi amca? Yaptığın iş artık e, nesli tükenmiş bir iş. iş.
Ne düşünüyorsun sanatınla ilgili?
Ben bunun hobisindeyim, hobisinde. Bak deminden dedim ya, hanım şöyle bakardı, ellerini dışarıda bırakmalı. O bile imrendi, sevmediği halde bu sanatı. Şimdi
Senin senin sevgine imrenmiştir Remzi amca.
yok, ben yaptığım mala bakı da imreniyor. Yaptığım işe, işçiliğe bakıyor.
O kadar işte o kadar güzel yapıyorsun sevgiden.
He, yaptı öyle derdi, öyle. Heves ederdi o da yani. Bu sanat sevmiyorum ama derdi, şu ellerini ölünce mezardan dışarı bırakmalı derdi yani.
Hı hı.
Dışarıda çalışsın yani. Kolların ölmesin demek istiyor yani.
Ellerin ölmesin.
He, öyle derdi yani. Ben imren, hobi haline getirdim. Canım isteyince geliyorum mesela, şey, yoruluncaya kadar çalışıyorum. Ondan sonra bırakıyorum. Çıkıyorum yukarıya. Artık televizyon izle, başka bir işim var. Evin yemeklerini yap. Evin arkasında bağ var, oralara gidiyorum. Kendimi geliyorum oralarda.
Remzi amca çok teşekkür ediyoruz. Biz de sana elleriniz ölmesin diyoruz Remzi amcacığım.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun. Siz de bizi yaşattınız. <laughs>